İlçe turlarımıza devam ediyoruz. Bugün de Samsun'un Bafra ilçesindeyiz. Burada yaşayan vatandaşlara pandemi sürecinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl değerlendirdiklerini sorduk.
Büyükşehir Belediyesi genelde tabii her tarafa el uzatamadığı gibi o da aynı bağlı bulunduğu kurumlara maskesiyle, efendim hijyen yardımlarıyla onlar da yardımcı oldular.
Zaten ilaçlama işini büyükşehir, büyük caddeleri onlar yaptı. Ara caddeleri Bafra Belediyesi yaptı. Ana arterler Büyükşehir'e ait. Onları onlar yaptı. Devamlı da gördük yani. Güzel çalışmaları iyi.
Ben hiç görmedim Büyükşehir Belediyesi'nin Bafra üzerine çalıştığını.
Büyükşehir Belediyesi gayet güzel çalışıyor. Gerçekten güzel çalışıyor. Belediye ne yapsın buna? Belediye zaten her şeyi uyarıyor. Diyor ki her gün, her gün anons yapılıyor zaten. Pandemi olayından, işinden dolayı.
Çalışıyorlar da. İyi çalışmaları olsun onları. İyi çalışıyorlar.
Faaliyetini görmedik yani. İnsanlardan, esnaflardan konuştuk, bir destek aldıklarını duymadık. İnşallah başarılı bir çalışma yaparlar da esnafa bir destek olurlar.
Yani orayla buraya hemen hemen aynı. Bu şeye bağlılar yani pek şey bulmuyorum, yeterli bulmuyorum.
Büyükşehir tabii buraya bakmıyordu. 19 Mayıs kendi çabasından şu ana kadar geldi buraya kadar. 19 Mayıs kendi belediyesini zaten. Büyükşehir'in bir şey aldığı yok burada. Mahalle olsun, sokak olsun, Büyükşehir 19 Mayıs kendi belediyesini yaptı Osman Topal.
Valla bizim Büyükşehir'e bağlı ama Büyükşehir'le bizim bir ilgimiz yok. Bize hizmeti yapan 19 Mayıs Belediyesi. Büyükşehir'den biz kimseyi görmüyoruz ki.
Ya Büyükşehir'den biraz buralarda bir etkileşim olduysa mutlaka bir koordineli çalışılmıştır diye düşünüyorum. O yüzden başarılı buluyorum süreci.
Büyükşehir Belediyesi temizlik falan yaptılar. Yolları temizlediler, kaldırımları temizlediler.